Yıldız.
Ben gerçekten kimim? Kimin çocuğuyum ben?
O kız öğrenirse ne olacak?
Yılanın
Evden gelinlikle çıkar, kefeniyle geri döner.
Ben istediğimi alırım. Yansam da alırım, ölsem de.
Yıldız bu konakta olduğu sürece tenin tenime değmeyecek.
Başı ezilecek.
Sultan mı gönderdi seni?
Benim karım değildir.
Herkese merhaba. Halef dizimizin 14. bölüm fragmanını sizler için analiz ediyoruz. Bu bölümde izleyiciyi bekleyen sürprizler ve heyecan dolu anlar bir bir gün yüzüne çıkıyor. Yıldız ile Serhat arasında gerilim ve yakınlık aynı anda yaşanıyor. Serhat, Yıldız'ın dudak kenarındaki reçeli silmeye çalışırken aralarındaki sessiz bakışlar çok şey anlatıyor. Yıldız konuyu değiştirmeye çalışsa da bu küçük an onların birbirine karşı hissettiklerini açıkça gösteriyor. Melek ise derin bir hüzün içinde. Serhat'ı kaybettiğini düşünüyor ve kalbi kırık. Tam bu sırada Sevde yanına gelerek onu kucaklıyor. Melek gözyaşları içinde "Haklıydın anne, Yıldız konusunda haklıydın" diyor. Sevde ise kızının ona anne demesinden büyük bir mutluluk duyuyor. Dalyan'ı sinemaya götürecek kişi görünüşte bir hastane çalışanı olsa da aslında Akif'in adamı. Yusuf, Dalyan'ın kaçırılabileceğini düşünerek onu içeri almak istemiyor. Bu sırada Melek Serhat'tan ayrılacağını söylediğinde Sevde onu durdurmaya çalışıyor. Melek ikna olmuyor ama Sevde kızının doğruyu yapacağına emin. Serhat, Yıldız'ı dershaneye kaydettirdiğinde Yıldız büyük bir sevinçle ona sarılıyor. Serhat, "Söz ver, çok çalışıp öğretmen olacaksın" diyor. Yıldız ise "Söz, sözdür" diyerek kararlılığını gösteriyor. Bu an Yıldız için yeni bir başlangıç gibi. Ancak işler kolay değil. Dalyan'ı almak için gönderilen kişi, Yıldız'ı Dalyan'a götürmek için para alan Akif'in adamı. Kayıt sırasında müdür Yıldız'ın Serhat'ın eşi olup olmadığını soruyor. Serhat cevap veremiyor. Yıldız ise "Kuzenim" diyerek durumu açıklıyor. Pazar yerinde Yıldız ile Serhat yürürken esnaf Yıldız hakkında olumsuz konuşuyor. Yıldız dayanamayarak karşılık veriyor ve kavga başlıyor. Serhat hemen araya giriyor, adamın kafasını tezgaha vuruyor ve sert bir şekilde "Artık Yıldız'ın namına laf edenin dilini koparırım. Masum bir kadına hakaret edeni burada affetmem" diyor. Meryem Hanım ve konağın çalışanları Serhat'ın tavrını görünce "Serhat Yıldız'a aşık olmuş olmalı, bak nasıl değişti" diyor. Sultan Hanım ise Akif'e Serhat'ın Yıldız'ı konağa geri getirmesini istemediğini söylüyor.
Akif öfkeyle "Neden beni seçmedin, beni kandırdın" diyerek konağı terk ediyor. Serhat Yıldız'ı konağa getirdiğinde Sultan Hanım "Bu kız bu konağa giremez" diyor. Serhat kararlılıkla "Artık kimse Yıldız'a karışmayacak, dershaneye gidip gelecek" diyerek onu odasına gönderiyor. Melek Serhat ile konuşmak istiyor ama görmezden gelindiğini fark ediyor ve daha da kırılıyor. Melek Yıldız'ın odasına giriyor ve ikili tartışmaya başlıyor. Çığlıklar yükseliyor, kavga büyüyor. Melek "Kocamdan uzak dur" diyor. Yıldız yere düşerken Serhat odanın kapısından giriyor ve Melek geri çekiliyor. Serhat Melek'e neden böyle davrandığını soruyor. Melek, "Siz iki kişi birlikte uyurken gördüm" diyor. Serhat öfkeleniyor. "Saçmalama" diyerek tartışma daha da sertleşiyor. Aynı anda Akif, Ziyan Ağa'ya Dalya'nın yerini söylemek üzereyken Serhat onu yakalıyor ve "Demek hain sensin" diyor. Serhat ve Aşır Dalyan'ı takip ederken Yusuf özür diliyor. Serhat, "Hatalar istemeden olur, yanlışlar ise bilinçlidir" diyerek onu uyarıyor. Sultan Hanım, Hatçik aracılığıyla Yıldız'ı çağırıyor. Aşır ve Ziyan Ağa, Dalyan'ın adamlarını etkisiz hale getirip onu köşeye sıkıştırıyor. Yıldız Sultan Hanım'ın karşısında dururken Sultan Hanım, "Bu konağa geldiğin için seni gelin olarak kabul edeceğim sanma. Burada geçireceğin her gün senin için cehennem olacak" diyor. Yıldız ise "Öyle mi anne?" diyerek ona meydan okuyor. Ziyan Ağa Dalyan'a geçmişteki cinayetleri itiraf ediyor ve gerçekleri açıklıyor. Serhat tam Ziyan Ağa'ya ateş edecekken arkasından giriyor ve "Herkesin hayatıyla oynayan sensin. Burada senden büyük hain yok" diyor. Melek konağı terk ediyor ve ailesine giderek Serhat ile yaşadığı tartışmayı anlatıyor. Nergis Hanım boşanmasını öneriyor ama Melek duygularından emin değil. Serhat, "Çünkü baban onun babasını öldürdü. Şimdi sen onun oğlunu mu öldüreceksin?" diyerek Aşır'ı koruyor. Yıldız dershaneye geldiğinde Metin öğretmenle karşılaşıyor. Aşır onu görüp koşuyor ve "Bravo kızım, kitaplarını aldım, affet" diyor. Yıldız hayretle bakıyor ve Aşır olanları anlatıyor. Hicran kiraladığı yere geldiğinde içeride insanların olduğunu fark ediyor ve taşla içeri giriyor. Aşır çiçek ve oyuncakla onu karşılıyor ama Hicran öfkeyle tepki veriyor. Yıldız hızla konağa dönüyor ve Serhat'a "Kardeşime dokunma, deliyse de iyi bir çocuk, onu öldürme" diyor. Serhat kararlı bir şekilde "Karar verildi" diyor. Hatçik, Yusuf'un mektubunu getiriyor, parçaları birleştirip okuyarak gerçekleri anlıyor ve gözyaşlarına boğuluyor. Serhat, Akif'i durduruyor ve Aşır'ın ellerini çözüyor. Kadı Sultan Hanım ve diğerleri sevinçle bu haberi karşılıyor. Yıldız, Serhat'a sinirle bağırıyor. "Sen şimdiye kadar başımıza gelmiş en büyük felaket." Herkese merhaba. Halef dizimizin 14. bölüm fragmanını sizler için analiz ediyoruz.
Bu bölümde izleyiciyi bekleyen sürprizler ve heyecan dolu anlar bir bir gün yüzüne çıkıyor. Yıldız ile Serhat arasında gerilim ve yakınlık aynı anda yaşanıyor. Serhat, Yıldız'ın dudak kenarındaki reçeli silmeye çalışırken aralarındaki sessiz bakışlar çok şey anlatıyor. Yıldız konuyu değiştirmeye çalışsa da bu küçük an onların birbirine karşı hissettiklerini açıkça gösteriyor. Melek ise derin bir hüzün içinde. Serhat'ı kaybettiğini düşünüyor ve kalbi kırık. Tam bu sırada Sevde yanına gelerek onu kucaklıyor. Melek gözyaşları içinde "Haklıydın anne, Yıldız konusunda haklıydın" diyor. Sevde ise kızının ona anne demesinden büyük bir mutluluk duyuyor. Dalyan'ı sinemaya götürecek kişi görünüşte bir hastane çalışanı olsa da aslında Akif'in adamı. Yusuf, Dalyan'ın kaçırılabileceğini düşünerek onu içeri almak istemiyor. Bu sırada Melek Serhat'tan ayrılacağını söylediğinde Sevde onu durdurmaya çalışıyor. Melek ikna olmuyor ama Sevde kızının doğruyu yapacağına emin. Serhat, Yıldız'ı dershaneye kaydettirdiğinde Yıldız büyük bir sevinçle ona sarılıyor. Serhat, "Söz ver, çok çalışıp öğretmen olacaksın" diyor. Yıldız ise "Söz, sözdür" diyerek kararlılığını gösteriyor. Bu an Yıldız için yeni bir başlangıç gibi. Ancak işler kolay değil. Dalyan'ı almak için gönderilen kişi, Yıldız'ı Dalyan'a götürmek için para alan Akif'in adamı. Kayıt sırasında müdür Yıldız'ın Serhat'ın eşi olup olmadığını soruyor. Serhat cevap veremiyor. Yıldız ise "Kuzenim" diyerek durumu açıklıyor. Pazar yerinde Yıldız ile Serhat yürürken esnaf Yıldız hakkında olumsuz konuşuyor. Yıldız dayanamayarak karşılık veriyor ve kavga başlıyor. Serhat hemen araya giriyor, adamın kafasını tezgaha vuruyor ve sert bir şekilde "Artık Yıldız'ın namına laf edenin dilini koparırım. Masum bir kadına hakaret edenin